Geriden kestirme menümüzde bağlantımızı kurduk. Bir diğer çok kullanılan programımız da baz hattı programı. Buradan yine alım, aplikasyon, geriden kestirme, Cogo programı, paket tuşuyla bir sonraki sayfaya gelip F4'teki baz hattına giriş yapıyoruz. Burada geriden kestirme bağlantımız olduğu için bu çentikleri otomatik dolduruyor. F4 başla diyoruz. Kurulum hazır. Buradan referans hattını seçiyoruz. İlk noktamızı listeden seçeceğiz. Geriden kestirme bağlantımız olduğu için. Buradan 2 numaralı noktamı seçiyorum. Tamam diyorum. Daha sonra şu noktamız oluyor. 2 numaralı noktamız. Daha sonra listeden yine bir sonraki noktamız, yani bu 4 de olabilir, 3 de olabilir. Üçüncü noktamızı seçiyoruz. Tamam dediğimiz zaman burada bize iki nokta arasında 1 metrelik bir mesafe olduğunu gösteriyor. Buradan mesafe dediğimiz zaman bu bölümleri 0 diyoruz. Tekrar mesafe dediğimiz zaman hattın boyunu gösteriyor. Açı dediği açı mesafedir. Hem ileri gerisini okur hem sağa solunu gösterir bize. İki nokta arasındaki kot farkı da 0.26, yani 2,5 santim bir kot farkı var. Yine bu ekranı oynattığımız zaman hattın neresinde olduğumuzu görebiliyoruz. Yine mesafe diyelim. 67,5 santim bir açıklığımız var. 2 milimetre bir ileri geri offsetimiz var. 211 bir kot farkımız var. Bunu anlık sıfıra da indirebilirsiniz.